Hazine ve Maliye Bakanlığı emlak vergilerindeki artış oranlarına bir üst sınır getirmeye hazırlanıyor. Ee, böyle bir çalışma olduğu ifade ediliyor. Ev sahiplerini de yakından ilgilendiriyor bu durum. Peki o çalışmanın detaylarında neler var? Haberimizde o detaylar.
Emlak vergisinde fahiş artışları önlemek adına üst sınır düzenlemesi gündeme geldi.
Emlak vergileri malumunuz çok fahiş denilebilecek oranda arttı. Bunlar da rayiç bedellere yaklaştığı için daha çok, yani üç milyon liralık bir dairenin, binanın, mülkün değeri yirmi milyon, otuz milyona yaklaşınca dolayısıyla o oranda da emlak vergilerinde bir artış söz konusu oldu.
Bina rayiç bedellerinde yüzde beş yüze varan artışlar milyonlarca vatandaşı doğrudan etkileyen emlak vergilerini de katladı. Büyük şehirlerin bazı bölgelerinde vergi oranlarının yüzde bin dört yüze kadar yükselmesi tepkileri beraberinde getirdi.
Emlak vergilerindeki yüksek artış oranına düzenleme sinyali, yer yer bin dört yüz, yer yer bin beş yüz vergi yüksekliği yaşıyor vatandaşlar ve aslında mahkeme yolları da görünüyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı düğmeye bastı, yeni düzenlemeler yolda.
Emlak vergilerine bir üst sınır geliyor büyük ihtimalle. İstanbul, İzmir ve Ankara başta olmak üzere birçok ilde sizin de bahsettiğiniz gibi yüzde beş yüz ile bin dört yüz bin beş yüz oranlara varan bir artış söz konusu oldu. Bu artış oranlarına yüzde elli veya yeniden değerleme ölçeğinde bir sınırlama olabilecek. yüzde elli dediğimizde benzeri iki bin on yedi yılında olmuştu, buna benzer bir düzenleme gene. Aynı şekilde benzer bir artış olmuştu. Bu düzenleme ile önceki dönemin yüzde ellisini aşamaz kararı ile çözülmüştü. Böyle bir karar alınmıştı. Yeniden değerleme ise beklenilen her yıl açıklanan yeniden değerleme oranının aşılmaması şeklinde yapılarak bir düzenleme bekleniyor.
Mali Müşavir Mustafa Genç emlak vergisinden muaf olanları da açıkladı.
Tek bir konuda olan emekli maaşı dışında herhangi bir geliri olmayanlar, engellilerimiz ödemezler, şehitlerin dul ve yetimleri ödemez, gazilerimiz ödemez, brüt iki yüz metrekareyi geçmeyen tek taşınmazı olanlar emlak vergisinden muaftır, ödemezler.